Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, burası da oturduğumuz mahalle. Çamyatağı köyü. Burası bayağı bir yokuş. Böyle komşularımızın evleri. Böyle karşı tepeler, işte orman içerisinde güzel bir yaşanacak bir yer. Burası da bizim kendi baba evimiz. Evet. Kapıdan giriyoruz böyle. Bu merdiven abimin oturduğu yere çıkıyor, üst kata. Bu alt katta bizim biraderle ikimizin. İşte çocukluğumuzun geçtiği yerler burası arkadaşlar. Evet, bunlar da komşularımız.
İsmail.
Evet.
Git de su al gel yürü.
Su mu alayım?
Ha?
Geliyorlar çocuklar, suları şeyi ver ver şişeyi.
Ha?
Şişeyi uzatıver diyeyim.
İsmail.
Evet.
Ne yapıyorsun lan? Ben niye çekmiyorsun? Ne yapıyorsun?
Seni çekmem mi? Hacı'yı alacaktım ama Hacı'yı göremeyim ya.
Ya hadi nerede gör?
Bir yukarı çıkayım da. Seni aldım zaten değil mi? Ayıp değil. Seni bırakayım mı karaciğerim?
Tamam. Ne gerek var da çekiyorsun bunu ya? Ne işe yarayacak?
Görürsün sen. Bu bir hatıra. Evet, burada abimin evine çıkıyor üst kata. Evet, abim domatesleri doldurmuş maşallah. Abi, ne yapıyorsun?
Ha.
<laughs> Odun mu keseyim?
Ya.
Ne yapacağım bu kadar odun abi ya? <laughs> bu, bu, bu yakmayla bitmez maşallah.
Kışın, kışın sen dur da bir burada gör bir.
Seni videoya alayım abi bak.
Kışın, kışın burada dur da baksan bir.
Öyle ya. İyi düzeltmişim, bitirmişim odunu abi.
Motor şiş yağlama yapmadı ya.
E yine de işini görmüş ya.
Yani elli lira para kısıkmış.
Ha, yapıldı mı?
Yaptırdım ama işte dolmadan motor yaptırdım.
Neyse olsun, sağlık olsun abi.
Yaptım mı?
Yapacak bir şey yok.
İyi kötü yine açık.
Yani.
İyi yapamayız. Olmaz. Müstahane bir şey taktı.
Ha. Evet, bu da büyük abimiz. <laughs> Şöyle arkalara doğru bir...
Ne gitti mi?
Yok, vazgeçmiş. Telefon gelmiş. İyiymiş hastaları.
Ha.
O yüzden gelmeye gerek yok demiş de. Vazgeçmiş. Hı hı. Evet, köyün bereketi de bunlar arkadaşlar. Bakın. Bak elmalar hep yerde.
Ay maşallah maşallah. Burası da abimin bahçesi. Biraz ağaçlar büyüktü. Çevreyi göstermek istedim. Biraz kenara geçmem lazım şöyle bir. Burada bir komşumuzun yeri var. Güzel de bir yer yapmış. Evet, burası. Evet, çevremiz böyle. Evet, bu tarlalar arkadaşlar. Bu tarla bizim. Burası böyle ta yukarıya kadar. İşte. Burada da bugün buraya mısır ekmişlerdi, biçtiler. Koyunları koymuşlar. Keçiler, koyunlar. Evet. Abim de fındık ağacı ekmiş buralara. Ama fındıkları yok maalesef. Daha ufak ağaçlar. Biraz. Hı. Abim genirsin ta buraya geliyor be. Çok mu yedin, ne yaptın gengiri? <laughs> Anlaşılan hepsini keseceksin ellem abi bunları.
Ya kesmeyince olmaz ya. Ne yapayım?
Ha.
Buldum mu? Hiç kesmeyi çok bıraktık böyle.
O zaman da çürüydü sene şöyle kurulu almayınca da vurur ya.
Çürüyor ya. Yağmurun altında çürüyor. Baksana hepsine şey etmiş.
Hmm. Tabi bir de yağmur da oradan çattan da şey yapıyor.
Ya o da ıslanıyor.
Islak kalıyor doğru. Doğru.
Çürüyor da ya. İşte olmasa keseyim de.
Evet.
Biraz da zor keseyim. Bunu kurudum var ya esas yaşı da keseydik daha iyi.
Doğru söylüyorsun. Kurudu mu daha sertleşiyor.
Ya hiç.
Ama çivi bile gitmeye kuruyunca.
Yo yo baksana şuna anası.
Ya. Evet. İngem nerede? İngem çıksaydı az dışarı onu da aldık ya. İnge. İngem içeride herhalde.
İyi ya akşam bunu koydum.
Alo.
Buyur emmi gel.
Selamünaleyküm İlyas.
Aleykümselam buyur emmi. Hoş geldin emmi.
Buyurduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Canlı yayın yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Canlı yayın yapayım İlyas seni.
He.
Yengem dedim bir hatıra kalsın videomuzda.
He.
Ölecek elleme.
Yok be yenge ya, Allah Allah hatıra da.
Nara öleceğim ben.
Yengem semaferde koymuş maşallah, keyfe bak arkadaşlar.
Naray naray.
Emmi ekmek yiyeceğim sıcak taze.
Yok yemeyeyim İlyas, temize yedik.
He.
Şuradan balkondan da az dışarıya alayım yenge şöyle.
Nereye, ne, nereye gittiniz?
Babamız bekle mi?
Rüstemler dedik şeyler. Emine Gil gelmiş de. Bunlar çağırdılar, yarın sabah gideceklermiş.
Evet,
Ne nereye götüreyim?
tamam, şunu da öyle ya.
Evet, minarelerimizin ikisini de aldık arkadaşlar. Köyümüzde iki tane cami var. Evet. Sebahat, geldiniz mi?
Geldik.
He, iyi.
Geldik geldik.
Hmm, tamam. Var mıymış fasulye? Yapma be.
Ayağım niyetini hiç bakamadım.
Neyse. Nasip de ne varsa bolu.
Sen video çekiyor musun?
Vallahi.
Evet.
Hiç tutamadım.
İyi yavrum. Biz de ne yapalım yavrum? Az dolaştık.
Geziciler nereye gittiniz?
Biz mi yenge?
Saybara gitmedin mi?
Sahibi'yle geçen gittiydik ya.
Allah.
Abbas görmedin orada.
Abbas'ı soraydım gösterdim.
Abbas oturuyordu da gel.
A Abbas'a sorduk.
Abrası, abrası.
Abi ha, adam ayağını bile çekmiyor.
Hala şuradan geçtin ya yayılmış şuraya ana ha böyle ha koca yeri kaplayın ha.
Eşek, eşek. Eşek mi eşek?
Vallahi ha var ya.
Köpek.
Hani muhtar ne diyor?
Ne?
Hanıma hanıma.
<laughs> Kanıma gibi değil mi?
Vallahi hanıma abi abi yanında
Ne yapacağım?
Değil de tarlaya çıkar.
yakında size köye av köye avuz versin.
Deşi ya. Ümetinin yeri var da şey yok.
Yenge.
Ha?
Ha.
Bir de o kayalıktan aşağı indik mi ses?
Aha, Tangal'ın Ali'nin çocukların yeri burası.
Ha, niye yukarıda yol var ya? Yok mu?
Ali emmimizin.
Kız bunlar indiler benim önümden. Allah gittiler bunlar.
Rahmetli oldular Elmas Avım'da.
Evet.
Ben artık gideyim ha böyle yan yan.
Ali emmimde.
E yukarıda yol yok mu abi?
Allah rahmet eylesin cümlesine.
Yan yol yok mu burada?
Ben ne bileyim yolunu yolunu.
E ne oldu? Görsetmedim sonra çıkarken gör.
Buradan da kedimle oraya çık.
Bu karşısı Göçüön derler.
E, Erenler de buraya çektin mi Erenler?
Çekti çekti emmi.
Tamam abi bize götürüyor abi.
Göçüön'ün tarla. Burada bir armut vardı.
Erenleri çekti erenleri.
İbrahim'le ikimiz biz burada bayağı armuda gidiyorduk öyle bir.
Erenlerden buraya, Erenlerden buraya çekeceksin. Buraya çektin mi?
Çekiyor ama.
Emine ne zaman gidiyor? Emine ne zaman gidiyor?
Buralarda hep katır güderdik biz.
Sabah erkenden
Bizim bir çift katırımız vardı.
Ne?
İrem geldi oraya, bayram geldi.
İşte çocukluğumuzun geçtiği yerler buralar
İrem buraya geldi sormaya. Ben dedim bilmiyorum
Daha ona
arkadaşlar.
Allah nereye gitti.
ulaşamadık.
Nereye gitti bilmiyorum.
Köyümüz de burası. Duman
İrem geldi buraya.
Buna dedik İrem, biz geçiyor artık sen tarafa gelirsen bu tarafa gelirsin.
yavaş yavaş duman inmeye başladı sis.
Tamam dedi.
Sahibi niye uğramadı kız?
Sahibi uğradık ya geçen gün.
Öyle mi uğradın mı? Ha.
Ne günüydü bu? Mezardan
Hı.
Ha.
hangi günü bugün?
Şimdi aşağıya doğru ineyim de sonlandıracağım şimdi.
Tam bir hafta ciddiye. Sonra arkadan.
Şey yaptı mı? Bahçe çekti mi?
Çektim. Ha.
He.
Sahibi geri gel.
İşte öyle İlyas.
Gel de yaştan sonra de. Yaşlı, yaşlı olunca.
Nerede? Emre nerede la? Şey Emre diyeyim.
Emin Ömer mi?
Em, Emir Ömer.
Ömer yatıyor, telefon izliyor.
Ya onlar internet oldu mu? Tamam.
Ya internet.
Hmm.
Siz internet kaldı da mecbur paket bir tane.
Vah.
Allah.
Ne yapacağım? Abimin domateslerini aldım demince yine gösterdim şimdi yine.
Hı.
Ha. Bahçesini alalım, nazar değmesin maşallah diyelim arkadaşlar.
Ha, ha.
Şimdi yamadan indik aşağıya şey diyeyim, bu tarafa doğru.
Uğramaymış ama şey yollar yok.
Başka yolda varmış ama bunlar buradan indi, ben ne bileyim.
Buradan direkt böyle git.
Ayşen gideyim aşağı. Ayşen ineyim aşağıya.
Ayaktan gitmişiz aşağıdan.
Kayalıktan indik işte.
İşte arkadaşlar rahmetli babamın ömrü buralarda geçti.
Aa şimdi sen yapacaksın esas yokuş aşağıda.
Buralara, burası bir yamaç bir yeriydi. Burada hiç insan bile yürüyemiyordu.
Eyvah var ya ayağım kaysa gidiyor.
Buraları düzelttik. Rahmetli babamın sayesinde.
Emme ha böyle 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 şeyi de sekile sekile gidiyor.
İşte.
Ömür geçiyor.
Evet İsmail Usta.
Ha.
Evet canım söyle.
Ne söyleyeyim be?
Köyünüzün videosunu çekiyorsunuz.
Senin koyun niye çekmediler?
He?
Senin koyun niye çekmediler?
Benim köyümde beş dakika bile durmadı. Ben Nefsan'ın mezarına gittim, iki dua okudum geldim.
E kimse tanışı yok muydu senin?
<laughs>
Kendi köyünü iste, benim köyüm istemeyin.
Yok, sen tanışı yok muydu?
E, köyde kimse sen de tanımayın, ben de tanımayayım.
Yok girmedim.
Kimin yanına gideceğim?
Kim var diyeyim hani tanış var mıydı?
Var canım, tanışma olmaz mı? Var.
Gel Yusuf'un Eci'yi gördük. O da bir şişe su verdi bize işte sağ olsun.
Şey Ayşegül'ün halası orada ya.
İşte.
Ayşegül'ün halası kim? Ha?
Bizim videomuzu bizi de mi çekiyor?
Dur Ayşegül'ün halası.
İyi alayım daha sizde.
Ayşegül'ün bizim gelini
Adı ne?
İbrahim.
Adı ne? İyiymiş mi?
Meliha. Melat.
Beni aklıma gerçekten ha.
Evet.
Aha.
Burası da bizim
Ha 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 ha. Ha Sündüz'ün gelini aynen.
hem giriş salonumuz hem mutfağımız.
Melat halası oluyor Ayşegül.
Ben gittim diye.
Özce halası.
Ben gittim diye.
Niye şimdi içeri çekiyor kız Allah.
Niye ben niye gittim diye.
Lan!
Ne yapayım ya?
Yetmişler ne?
Ana yoruldum ben gel.
Yok, arabayı
Ayalıktan bine bine.
Yok.
niye?
Gittik ya geçen.
Niye?
Geçen gittik ya.
Giden geldi, ben size gittim.
Asya'ya gittik ya oraya.
Bizim biraderle geldiğimiz zaman burada kalıyoruz arkadaşlar işte.
Çay bir de durmadı.
Ha, seni şey.
Bize yetiyor.
Kırmışlar.
üç beş senede bir geliyoruz.
Açmışlar.
Şurada geldin şurada.
Yo yo daha yarın da.
Bana şişe şişeler. Elim kendine niye kırıyorsun? Geldim usta kırıyor.
Gelme dedim diye Muammer.
Fare size kaldı lan.
Bu an gelme, yarın ben havzaya gideceğim dedim diye. Abunda diye niye öyle dedin diye.
Karım güzel.
Gelip diye çalışsaydı diye.
Çalışsın.
Ya tuvalet muvalet karnı sıkıntı.
Herkese hayırlı günler.
Bir de ne diyor? Yarın da gelmeyecekler diyor.
Bunlar da yarın gelecek diye hemen kırdı. Bir hafta oluyor ya. Onlar
Ya ne arayın karıca.